Çocuklar şimdi önümüzdeki haftalarda eldeli toplamalara başlayacağız. Burası çok önem arz ediyor. Yani uzun uzun toplamalar, böyle bir sürü toplananın olduğu bir basamaklı rakamlarla, hep rakam, yani burası iki, en fazla dokuz olmalı, en fazla dokuz. Bunları toplamayı evde bol bol çalışmalı. Bir tane yapalım. yedi, üç daha on, dört daha on dört, iki daha on altı, dört daha yirmi, yedi daha yirmi yedi. Bir daha toplayalım yanlış mı olmuş diye. yedi, üç daha on, dört daha on dört, iki daha on altı, dört daha yirmi, yedi daha yirmi yedi. Bitti. Alta geçiyoruz. Bak bir sürü toplanan var. En fazla dokuzu geçme. Şurası dokuzu geçmemeli. sekiz, iki daha on, altı daha on altı, bir daha on yedi, üç daha yirmi, dört daha yirmi dört, yedi daha otuz bir. Bir daha toplayın. Yanlış mı oldu, doğru mu oldu bakacağız. sekiz, iki daha on, altı daha on altı, bir daha on yedi, üç daha yirmi, dört daha yirmi dört, yedi daha otuz bir. Bu şekilde evde elli yüz tane toplama yapalım. Burada hızlananlar önümüzdeki haftalarda eldeli toplamalarda canavar gibi olacaklar. Kolay gelsin.